İlk, orta ve lise öğrenimini Sorgun'da tamamladı. Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi'nde öğrenimini gören Ağıralioğlu, Uluslararası İlişkiler Bölümünden mezun oldu. Gençlik yıllarından itibaren sosyal hayat ve siyasetle iç içe bir yaşamı tercih eden Ağıralioğlu, cemiyetçilik faaliyetlerinde bulundu ve memleket meselelerinde inisiyatif aldı. Aynı zamanda bu yıllar genç bir idealist olarak toplumsal sorunlarla ilgilenen Ağıralioğlu'nun politikaya adım attığı döneme rastlamaktadır. Her yolun ve yolculuğun bir bedeli vardır. Ülkesi adına bu bedeli ödemekten zinhar korkmamıştır. Merhum Muhsin Yazıcıoğlu döneminde 1995-1997 yıllarında Nizam Alem Ocakları Genel Başkanlığı, Büyük Birlik Partisi Merkez Karar Yürütme Kurulu üyeliği ve Genel Başkan Yardımcılığı vazifelerinde bulunmuştur. Görevi boyunca Anadolu insanının şeref ve haysiyet mücadelesinin öncüsü olmuştur. Memleketini ve değerlerini ilgilendiren her meselede inisiyatif alan bir davanın yürütücüsü olan Ağıralioğlu, 2011 yılında Türkiye İnisiyatif Merkezi Başkanlığı'nı yürütmüştür. Memleketine ve milletine borçlu olan bir evlattır Yavuz Ağıralioğlu. Son nefese dek bitmeyecek olan bu borcu ödemek adına partiler üstü bir siyasi duruşa sahip olmuştur. Garezin, kavganın, hasedin, kinin, fitnenin, fesadın hakim olduğu düzeni reddetmiştir. Sevgiyi, nezaketi, mesuliyeti ve ciddiyeti ilke edinmiştir. Mayıs 2018'de İyi Parti'ye katılmış, 2018 Türkiye Genel Seçimlerinde İyi Parti İstanbul Milletvekili seçilmiş, ayrıca Temmuz 2018'den Temmuz 2019'a dek İyi Parti Meclis Grup Başkan Vekilliği görevini de yürütmüştür. 2020-2022 yılları arasında ise Türk Dünyası ve Yurtdışı Türkler Başkanı olarak görev yapmıştır. Sözlerine Bismillah diyerek, alnının akıyla, alın teri dökerek, çocuklarımıza huzurla yaşayacakları bir vatan bırakma ülküsüyle kutlu bir yola çıkmıştır bugün Yavuz Ağıralioğlu. Bismillah dediği işlere elhamdülillah demeye niyet etmiştir. Mürüvvetini görmeye sevdalanmıştır ülküsünün. Yeni bir yol ve mesuliyet düşmüştür payına. Bugün Türkiye'de herkesin güçlü bir demokrasinin altında yaşayabileceği, hukukuna itimat edeceği, adaletli bir ülkede yaşamak adına müreffeh bir düzen kurup, çocuklarımızla hayaller kurabileceğimiz şartlarda bir gelecek inşa edebilmek imkanı doğmuştur.
Akıl, ahlak ve adaletle yola çıkacaktır Ağıralioğlu. Bizlere bir memleket yükü teklif etmektedir. Yükün en şereflisini emanet etmektedir. Millet iradesine ömrünü vermeye taliptir. Mevzu bahis olan vatanı ise dünyanın şah damarını kesmekten beri durmayacaktır. Tarihin tekerrürüne seyirci kalmayacak ve bilinen ezberleri bozacaktır. Önümüzdeki dönem Türk milletini bugün bulduğundan daha büyük dertler bulmasın diye çocuklarımızın omuzlarına bugün düşen yükten daha ağır yükler düşmesin diye kadınlarımıza, kızlarımıza bugün yaşadıklarından daha zorlu şartlar yaşatılmasın diye gösterecektir tüm çabasını. Yeniden Türk milleti şemsiyesi altında 85 milyonun hür ve mutlu yaşayacağı kalkınmış ve müreffeh bir Türkiye idealini taşımaktadır. Bu memleketin yetişmiş evlatlarına güveniyor Ağıralioğlu. Bilenlerin söylediklerinin yapılacağı bir siyasal eşik ve program oluşturuyor. Kalbi memleketi için atan herkesi, Türk milletinin evladıyım diyen herkesi vazife başına çağırıyor. Milletinin huzuruna genç, nitelikli, liyakatli ve çok güzel bir kadroyla çıkacaktır. Milletine borcunu ödemek isteyen yetişmiş evlatlar topluluğu, liyakatli şöhretsizler ile.
Yıllar yılı susuz kaldım, yıllar yılı aç. Hastalarım vardı ölüm döşeklerinde. Ne doktor yüzü gördüm ne ilaç. Bizim bir ülke hayalimiz, bizim bir memleket hayalimiz var. Ne hayaller uğruna ne bedeller ödemeye razı oluyorduk. Evimiz bombalandı. Ben bakamazdım. Mekteb-i Mülkiye 90'da girdim. Söz siyasette bedelini ödemeye razı olduğunuz zaman kuvvettir. Sözünüz uğruna bedel ödemeye razı olduğunuz andan itibaren şahsiyettir. Yoksa lakırdıdır. Tahsil etmeye çalıştığım bir alacağım yok. Ödemeye çalıştığım bir borcum oldu hep ömrüm boyunca. Menfaat ummadım. Ben milletim beni bildiği yerde bulsun istedim. Şimdi ben de milletimi bildiğim yerde bulmaya yürüyorum. Nankör çıktı büyütüp okuttuğum, meyve vermedi çok yere diktiğim ağaç. 3-5 adım ötesinde toprağım vardı kıraç. Ben bir dam buldum üstümde. Okul buldum, okula gidemeyene, öğretmen bulamayana. Biz bir borçlular hareketiyiz diyorum, hep öyle diyorum. Biz memleketine, milletine borçlularız. Biz Türkmeniz, Anadolu'ya koyunları güderek geldik. Türkiye var, dünyanın tahıl ambarıdır denmesi lazım. Ülkenin haline bakın. Deprem oluyor, konuşanımız var. Ekonomide bir şey deniyorsunuz, bilenimiz var. Tarım diyorsunuz, söyleyenimiz var. Bu memleketin yetişmiş evladı var.
Bizim ülke her isteyenin elini kolunu sallayarak gelebildiği, istediği kadar kalabildiği, sonra vatandaş olabildiği, sonra kafasına göre takılabildiği öyle bir ülke değil. Burası ülke, burası devlet, burası ahır değil. Burası devlet. Biz Türk'üz, devlet paylaşmayız efendim. Ben terörün gölgesinin düştüğü yerde devletin makamlarının örselenmesine razı değilim. Kendimi bildim bileli, vatanıma, milletime, dinime, devletime adanmış bir ömür yaşadım. Biz ruhları üniformalı bir milletiz. Ve devletimizi ve milletimizi asla kurda kuşa yem etmeyeceğiz. Devlet bir organizasyon olarak en büyük cemaattir. Eğer devlet devlet olmazsa her cemaat devlet olmaya kalkabilir. Devlet denince hep vergi geldi aklıma, asker denince kırbaç. Yolsuz, okulsuz köylerim hala alın terine muhtaç. Muhafazakarlığın iktidarında muhafaza edilmesi gereken hiçbir şey muhafaza edilemedi. Sadece iktidar muhafaza edildi. Türk parası değer kaybediyorsa, hazinesi boşalmışsa, bir ülke bütün şubeleriyle savruluyorsa milliyetçiliğin karnesini biz neyle tartacağız efendim? Parmaklarıyla mı? Türk milliyetçiliği eğer varlık iddiasında bulunacaksa, bu boğaz boğaza olmuş milleti yeniden güçlü geleceğine taşıyamıyorsa zaten milliyetçiliğin iddia alanı kapanmış demektir. Beytülmal'a el sürmeyen, haram helal bilen, liyakatli olan herkes bizden, biz de onlardanız. Efendim, liyakatsiz bir adama memleketi teslim etmek, bir makamı teslim etmeyi memleketimize ihanet bileceğiz. Memlekette liyakatli şöhretsizlere bismillah diyoruz. Beytülmal'a el sürmeyi namusumuza el sürülmüş gibi büyük cürüm sayacağız. Ölürken bir araya gelmek çok kıymetlidir. Ölürken değil, yaşarken birleştirebilen bir siyasi paradigma lazım. Türkiye'de yazılırken değil bu başımıza gelen belalar, yapılırken geldi. Dolayısıyla iyi yazanların dönemi bitti. Bize artık iyi yapabilenler lazım. Türk milletinin evlatlarını mezhebine, meşrebine, aidiyetine bakmadan devletinin, milletinin bu zor gününde göreve çağıracağım. Hazırlandığım hat budur. Bizim bir partimiz var. Partimizin 85 milyon üyesi var demek istiyorum. Memleketin bu sıkıştığı alanda ayağa kalkmak için her türlü imkanı var. Bu imkanları yeni bir siyasi paradigmayla buluşturmak zorundayız. Eğer bunu yapmazsak bizim çocuklarımız bizim bulduğumuzun çok daha fecisiyle karşılaşacaklar demek istiyorum. O yüzden bir hareket, o yüzden bir plan, o yüzden bir program, o yüzden bir parti. O zaman siyasetin itibarı nedir? Hayal kurulabilen bir ülkede insanları yaşatmak. Çocuklarımız hayal kurabiliyorlarsa bura vatandır. Dindarı yok, laiki yok, moderni yok, gelenekçisi yok. Her rengin kendisine huzurla yaşam alanı bulabildiği büyük Türk milleti şemsiyesinin altında huzurla yaşayabildiğimiz bir ülke inşa edeceğiz. Efendim bir ülke, özgür bir ülke, karnı tok insanların ülkesi. Üniversitelerinin dolu dolu, kütüphanelerinin cıvıl cıvıl olduğu bir ülke, hastanelerinin tenha, hapishanelerinin boş olduğu bir ülke. Siyasetin itibarı buradadır.
Yürümek zorunda olduğumuz bir yol var, koşmak zorunda olduğumuz bir istikbal var, evlatlarımız var, onlara teslim etmek zorunda olduğumuz bir vatan var, korumak zorunda olduğumuz bir devlet var. Bize artık varlığıyla ya biz Türk devletini karşımıza alamayız, böyle bir alçaklığa heves edersek Türklerle baş edemeyiz dedirtebilecek bir kudret lazımdır.
17 yaşımdan beri milletime, devletime borçlu olduğum hatta yapmam gerektiğine inandığım şeyi yaptım. Sözümü millete, kalbimi Allah'a emanet ettim. Sözümle kalbimin birleştiği yerde dediklerimi buldum ben. Ben memlekete iyi bir yönetim vaat etmek, memleketin iyi bir yönetim bulmasına imkan bulabilmek için yeni bir siyasi merkezin inşa edilmesi gerekliliğine inanıyorum. Bugün de sahada gördüğüm bir siyasi itibar ve mıknatıslanma varsa, sözün itibarı varsa bu sözün itibarı menfaat ummadım, ikbal peşine düşmedim, makam mansıp rüyası görmedim, kalıp hataya susup, yutkunup bir şey kazanmayı ummadığım gibi gidip bir şeye de heves etmedim. Dolayısıyla ben milletime, sineyi millete, dediğime, kalbine, geleceğine bedel ödemeye razı olduğum yere yürüdüm. Ben milletim beni bildiği yerde bulsun istedim. Şimdi ben de milletimi bildiğim yerde bulmaya yürüyorum. Biz partilerimize mevzi kollamayacağız efendim. Biz milletin evlatlarına siyasi sorumluluk mevkisi takdim edeceğiz. Dolayısıyla bizden olan diye bir şey yok. Milletimizden olan diye bir şey var. Toplumsal hayatımızda siyasetçi bizim neyimize tekabül eder efendim? Mesela bence siyasetçi cepten çıkarılan harçlıktır. Baba bana para verir misin gözlerini gördüğün evladına cebinden çıkarabildiğin harçlıktır siyasetçi. Buzdolabını açıp orada çocukların önüne koyduğun öğündür siyasetçi. Bankadaki imkanındır siyasetçi. Efendim tarlaya tohumu serperken harmanda bulacağın berekettir siyasetçi. Devamlı konuşan, konuştuğu halde hayatında konforunu yükseltemeyen değildir. Devamlı konuşan, sana parmak sallayan da siyasetçi değildir. Efendim ideolojik konuşmalar yapıp böyle hamasi nutukların arkasında güzel konuşma yaptığım duygusunu bana verdikten sonra cebimde parasız, gözümde umutsuz, yarın endişelerim ayyuka çıkmış memlekette hafızamda sadece kalmış güzel konuşmalardan ibaret bir siyasal iklimi artık ben meşru, makul görmüyorum. Önce siyasi bir şuur merkezi, sonra siyasi bir program, sonra siyasi bir kadro, sonra siyasi bir parti, sonra siyasi bir muhalefet, sonra aslanlar gibi bir iktidar.
Ol deyince olduran, bir memleket yükünü çekmek gibi bir iradeyle bizi bu salonlara dolduran Allah'a hamd.
Tarihin çetin zamanlarında kaderi çetin bir milletin ödediği onca bedelle tutunduğu bu vatanda başa gelmiş bin bir türlü gailenin altından kalkmış aziz milletim. Bu büyük milletin evladı olmaktan başka payeye ihtiyaç duymayan memleketin cesur evlatları, yol arkadaşlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hayırlı uğurlu olsun diye başladığımız bu yolculuğun parti takdiminin, isim takdiminin, logo takdiminin kısa durumunu arz etmeliyim size. Ben bu uzun iktidar döneminde canı çıkmamış kelime, içi boşaltılmamış kavram olmadığına şahit oldum sizler gibi. Bu süreçte, bu uzun iktidar döneminde içi boşaltılmamış kelime, manası tüketilmemiş kavram kalmadı. Mukaddes bir sürü isimle, mukaddes pek çok kavramla bu gördüğünüz ve kalbinizde yük ettiğiniz akıbeti bulduk biz. Adaletle kalkınma ismiyle bulduk biz bu fakirliği. Cumhuriyet halkla buluşacaktı. Ülke adaletle kalkınacaktı. Memleket iyilikle doğrulacaktı. Gelecek, gelecekle güçlü olacaktı. Dertlerimiz derman bulacak, saadetle, huzurla yeniden refaha kavuşulacaktı. Hepsine, herkese, herkese kıymetli bir başlangıç için yola çıkmış, alın teri dökmüş, oy vermiş, destek olmuş herkese teşekkürle söylüyorum bunu. Bu kavram ve kelime yorgunluğunun, bu güzel güzel isimler bulup, güzel güzel konuşmalar yapıp, veciz veciz nutuklar atıp, harikulade programlar yazıp, milletin bulduğu bu fakirliğin, milletin kahrına sebep olacağından bahisle ben arkadaşlarıma dedim ki, ismi mukaddes, işi ismine yakışmaz sonuçlar gördü milletimiz, yoruldu. Bizim partimizin ismi A Parti olsun dedim ilk. Arkadaşlarımın hepsinin gözünde, hatta sükunetinde salondaki gibi bir şey oldu. Onlar da sizin gibi sustular.
Herkesin gönlünde, kalbinde şöyle bir tereddüt oldu. A Parti? Evet dedim ben de, ikna etmek için dedim ki A Parti. Kelime kavram yorgunu olmuş memlekette, mukaddes kavramların tüketildiği bu 22 yıllık hususi son dönemde kastederek söyledim. Bu kadar kelime kavram yorgunluğunun üstüne bir de biz yük etmeyelim kendimizi, milletimize. Alfabenin ilk harfinden başlayalım dedim. Yeniden başlayalım dedim. Bu A, bu A onun A'sıdır dedim. Salonunuzda arz ettiğim gibi istişare ekibime arz ettim. Yüreklendirmeye çalışıyorum. Onlar da sizin gibi şaşkınlar. Bu A dedim. Sultan Alparslan'la girdiğimiz Anadolu'nun A'sı, Alparslan'ın A'sı. Bu A, Diyarı Rum diye bilinen bu vatanı Anadolu'ya dönüştürdüğümüz Anadolu'nun A'sı. Bu A, 1000 yıldır imparatorluklar kurduğumuz bu aziz vatanda akılla, ahlakla, adaletle, azametle, adanmışlıkla kurduğumuz büyük medeniyetin A'sı. Bu A, yedi düvele diz çökmeyen çelikten bir iradenin, bu Türk yurdunu Alparslan'la kapılarını açıp Atatürk'le mühürlediğimiz çelikten iradenin A'sı. Bu milletten gayrısına hesap vermez. Milletten başka hiç kimseye borçluluk kabul etmez adanmışlığımızın A'sı. Bu A, bu A, her şeyi yeniden başlama irademizle kalbimizi milletimize teslim ederken bugün omuzlarınıza düşen memleket yükünün, bugün çözmek zorunda olduğunuz sorunların sebebi olan siyasi maharetsizlik adına utanmanın arın A'sı. Sonra arkadaşlarımı size arz ettiğim gibi arkadaşlarıma şöyle söyledim. Kendisine isim koymuş da milletinin duası olamamış partilere inat, kendisine isim koymamış da milleti kendisine isim koymuş diye bir hareket başlatalım. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım dedim. Biz edepli olalım. Türklerde eski bir gelenektir biliyorsunuz. Kahramanlık yapınca isim konulur. Biz niyetimizi beyan edelim. Kahramanlık yaparsak, başarırsak Allah'ın izniyle milletimiz Milletimiz bize ilk harfine edeben, ilk harfine edeben, yaptığımız işe hürmeten bizim duasına mazhar olduğumuz milletimiz bize isim bulsun istedik. Eğer başarırsak, başaracağız evelallah. Akıl partisi olsun. Akıllıların partisi olsun. Ahlaklıların partisi olsun. Adaletlilerin partisi olsun. Adanmışların partisi olsun. Azimlilerin partisi olsun. Milletin A planı olsun. A kalite yaşamın öncüsü olsun. Adanmışlığıyla, cesaretiyle, aklıyla, ahlakıyla, azametiyle milletin ufkuna doğsun. Milletimiz desin ki, yazılmış programlarının icraatlarıyla bize bolluk sebebi olamayan siyasetten bugün yaptıklarını duayla andığımız evlatlarımıza isim veriyoruz. Ben son sözümü böyle söylemiştim arkadaşlarıma. Sonra Siyasi İşler Başkanımız, eski Hatay mebusumuz Fuat Geçen Bey ilk itirazını yaptı. Amblemi anahtar olan, ismi A diye takdim edilecek olan bir edebe gelen arkadaşlarımız da kendi mesuliyetlerini bilerek dönsünler diye şöyle mukabele etti Fuat Bey. Neyi çözeceğini bilenler için, hangi kilidi açacağını bilenler için partinin sembolüyle ismi birleşsin. İradesi memleketin sorunlarını çözecek olanların anahtarı olsun memleketin, partinin ismi. O yüzden partimiz kısa takdimi A ile ifade edilen bir edebin mesuliyeti anahtar olmakla takdim edilen bir partidir. Anahtarı bunca sorunu çözmek zorunda olan milletin evlatlarının her sorunu çözmek için kendi mesuliyeti bildiği bir sembolle isimlenme iradesidir. A Parti, anahtar parti, sembolü ve ismi anahtar olan parti, mesuliyetini bilenlerin partisi, çözecekleri sorunları idrak edenlerin partisi, çözeceği sorunlara cesaretle yürüyenlerin partisi, hakkı olan herkese hakkını alabileceği bir anahtarı verebilmeyi namusu bilenlerin partisi, Anahtar Parti.